Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere ıspanaklı köstebek pasta tarifim var. Oldukça kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir pasta tarifi. Özellikle çocuklarınız ıspanağı sevmiyorsa bu şekilde onlara ıspanağı yedirebilirsiniz. İsterseniz sizleri bekletmeden hemen pastamızın yapımına geçelim. Öncelikle bu şekilde büyük boy yuvarlak borcam kullandım. Borcamın alt kısmını tereyağı ile güzel bir şekilde yağlıyorum. Her yerini yağladıktan sonra buzdolabıma koyuyorum ve kek hamurumu hazırlayıncaya kadar buzdolabımda bekletiyorum. Farklı kalıplarda kullanabilirsiniz. Ispanağı çekelim. Ispanağı çiğ olarak çekiyorum ben. Çiğ olarak kullanıyorum. Kesinlikle haşlamayın. Haşladıktan sonra ıspanak kokusu çok geliyor. Ama bu şekilde kesinlikle ıspanak kokusu olmuyor. Öncelikle ıspanaklarımı rondomun içerisine koydum. Çekmek biraz zor oluyor arkadaşlar. Bunun için bir miktar, yani bir iki yemek kaşığı kadar da içerisine su ilave ettim. Suyla birlikte püre haline gelene kadar iyice çekiyorum. Bir su bardağı kadar ıspanak püresi kullandım. Kek hamurumu hazırlamaya başlıyorum. Bunun için karıştırma kabımın içerisine dört adet yumurta ve bir su bardağı şekerimi alıp beyazlaşıp köpürünceye kadar iyice çırpıyorum. Kek yapmanın püf noktalarından bir tanesi de yumurta ve şekerin iyi bir şekilde çırpılmasıdır. Yani yumurtayı ve şekeri çırparken içerisindeki şekerlerin iyice erimesi gerekiyor. Kremamsı bir kıvama gelmesi gerekiyor. Bu şekilde olduktan sonra artık diğer malzemelerin içerisine ilave edebilirsiniz. İçerisine bir su bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı da biraz önce çekmiş olduğum ıspanak püremi içerisine ekliyorum. Yumurtamın havasını çok fazla kaçırmadan çırpıcımın en kısık ayarında bir miktar çırpıyorum. Bir paket şekerli vanilya, bir paket kabartma tozu, iki buçuk su bardağı unumu da içerisine eleyerek ekliyorum. Un miktarı unun kalitesine göre değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Bunun için ununuzu yavaş yavaş ekleyerek hamurunuzun kıvamını o şekilde ayarlamanızı tavsiye ederim.
Unumu içerisine eledikten sonra çırpıcımın en kısık ayarında çırpıyorum. Çok yüksek ayarda çırparsanız yumurtanın havasını kaçırmış olursunuz. Kesinlikle yumurtanın havasını kaçırmadan çırpmaya dikkat edelim. Yumurtanın havasını kaçırırsanız kekiniz güzel bir şekilde kabarmaz. Kek hamurumu hazırladım. Kek hamurumun kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Artık borcamımı buzdolabımdan çıkartıp kek hamurumu içerisine döküyorum. Bu arada kek hamurumu hazırlarken fırınımı da önceden ısıttım. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırınımda fırınımın ikinci rafında yaklaşık otuz dakika içerisinde pişirdim. Kürdan testi yaparak kekinizin pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Eğer kürdanınız temiz çıkıyorsa pişmiş demektir. Kekimi ben yuvarlak kalıp kullanarak kesmeyi tercih ettim. Bu şekilde yuvarlak kalıbımı üzerine koydum. İz çıkardıktan sonra bir bıçak yardımıyla kesiyorum. Köstebek pastamı daha küçük yapmayı tercih ettim. İsterseniz borcamda da bu pastayı hazırlayabilirsiniz. Ee, bunun için sadece iki paket krem şanti kullanmanız gerekiyor. Benim elimde şu an bir paket krem şanti olduğu için bu şekilde kestim ve küçük bir köstebek pasta yapmayı tercih ettim. Kenar kısımlarda kalan keki bu şekilde keserek çıkartıyorum. Ve orta kısmında kesmiş olduğum yuvarlak kekimi de farklı bir servis tabağımın üzerine alacağım. Kekimi servis tabağımın üzerine aldım. Orta kısmını tabanına kadar kesmeden bu şekilde çizikler atıyorum ve orta kısmını çıkartıyorum. Kesinlikle tabanına kadar kesmeyin arkadaşlar. Eğer keserseniz alt kısımdaki kekini de kesmiş olursunuz. Biz sadece çizikler atıyoruz ve orta kısmını çıkartıyoruz. Orta kısmını kolay çıkartmak için bu işlemi yaptım. Artık krem şantili kısmına geçiyorum. Karıştırma kabımın içerisine bir paket krem şanti ve bir su bardağı soğuk sütümü alıp koyulaşıncaya kadar iyice çırpıyorum. Bu aşamada krem şantiyi çırparken soğuk süt kullanmanız oldukça önemli. Daha kolay bir şekilde koyulaşması için kesinlikle soğuk süt kullanmalısınız. Eğer borcamda pastanızı hazırlayacaksanız dediğim gibi iki paket krem şanti kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü bir paket az gelecektir. Krem şantimi de çırptım. Krem şantimi çırptıktan sonra içerisine bir miktar da damla çikolata ilave ediyorum. Ben muzlarımı kekimin üzerine koydum. İsterseniz krem şantinin içerisine de koyabilirsiniz.
Krem şantimi hazırladım. Artık pastamın yapımına geçiyorum. Orta kısmını çıkarmış olduğum kekimin ortasına kesmiş olduğum muzlarımı diziyorum. İsterseniz benim gibi dizebilir ya da krem şantinin içerisine muzlarınızı koyabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Eğer evinizde muz yoksa muz kullanmadan da yapabilirsiniz. Muzlarımı dizdikten sonra hazırlamış olduğum krem şantimi üzerine döküyorum. Krem şantimin tamamını üzerine koyduktan sonra bombeli bir şekil veriyorum. Yani köstebek şeklini veriyoruz. Kenar kısımlarına da bir miktar sürüyorum. Çıkarmış olduğum geriye kalan kek parçacıklarını elimle ufaladım. Bu şekilde üzerine serpiyorum. Her yerini kaplayacak şekilde güzelce üzerine serpelim ve pastamızı hazırlayalım. Elimle biraz üzerine bastırıyorum, üzerindeki keklerin düşmemesi için. Daha sonra buzdolabıma koyuyorum ve buzdolabımda en az bir saat kadar dinlendiriyorum. Bir saatin sonunda pastamı dolabımdan çıkardım ve dilimleme aşamasına geçiyorum. Şimdi sizler için bir dilim alıp iç kısmını da göstereceğim. İç kısmı gerçekten çok güzel görünüyor. Sizlere de yapmanızı tavsiye edeceğim pastalardan bir tanesi. Yapım aşaması oldukça kolay. Tarifimi izlerken beni nereden takip ettiğinizi de yorum kısmında belirtebilirsiniz. Kıvamını da görüyorsunuz. Yumuşacık bir kıvamı var. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle çocuklarınız için hem sağlıklı hem de lezzetli bir pasta. Tarifimi bu kısmına kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Daha fazla kişiye erişebilmemiz için oldukça önemli bu arkadaşlar. Yeni videolarımdan ve yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı da unutmayın.